Hemen videonun başında bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Eğer videoyu izliyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve bu videonun yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp 250 Robux çekilişine de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yeni gelen güncellemede bir adet Twitter kodumuz var. Bu Twitter kodumuzu da kullanmayı unutmayın. Buradaki Twitter kodu işaretine tıklıyoruz ve Twitter kodumuzu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ninja Legends oynayacağız ve Ninja Legends'a bugün yeni güncelleme geldi arkadaşlar. O güncellemede neler var neler yok, yeni adamız geldi, onlara bakacağız. Hep beraber araştıracağız ve ben araştırmadan önce tabii ki birazcık şurada Robux harcadım. Çünkü neden olduğunu da birazdan göstereceğim. Oyunu bayağı bir zorlaştırmışlar arkadaşlar. Yani en son gelen güncelleme gerçekten benim bugüne kadar gördüğüm Ninja Legends'taki en zor güncellemelerden biri. En zor kasılması gereken güncellemelerden biri arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim, neler var neler var hep beraber bakacağız arkadaşlar. Ben bu arada videoya başlamadan önce hemen birazcık kastım. Size de göstereceğim. Bunları kasmanız gayet zor olacak. Hatta boost var. Boost'ta bile kasılmıyor. Ondan dolayı beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen videonun başında bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Eğer videoyu izliyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve bu videonun yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazıp 250 Robux çekilişine de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Grup kısmı açıklama kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim. Neler var arkadaşlar? Ben size tek tek sayayım isterseniz. Şu anki yeni gelen güncellememizde, şu oyunun sesini de biraz kısacağım. Başımı patlattığı yeni gelen güncellememizde arkadaşlar yeni pet rankları geldi ve bu petleri de canlı yayında dağıtmayı düşünüyoruz bu akşam arkadaşlar. Videoyu izliyorsanız dediğim gibi yorum kısmına oyundaki isminizi yazıp like atmayı sakın unutmayın. Bu arkadaşlar arasında da bu oyundaki petleri de dağıtacağız. Yeni gelen rankımız ise zx-legend adlı rankımız arkadaşlar. Bu ranka yani şu eskiden biliyorsunuz ki Chaos denen bir Chaos diye okunuyor arkadaşlar. Şeyimiz vardı, petlerimiz vardı. O petlerimiz artık Z Legend seviyesine kadar çıkarttırabiliyoruz. Z Legend seviyesine çıkartmamız için 20 tane Chaos petine ihtiyacımız var. Yani bu gayet zor yapılacak bir şey. Yani çok zor yapılabilecek bir şey. O yüzden canlı yayında çekilişte bu arkadaşlarımıza dağıtmayı düşünüyorum. Dediğim gibi videoya like atıp yorum atan arkadaşlarımıza dağıtmayı düşünüyoruz. Bakalım. Bugün de canlı yayında olmayı unutmayın arkadaşlar. Ninja Legends'ta bu petlerden dağıtacağız. Oyunda bu arada neler var? Oyunda şu anda 5000 kat daha hızlı kasma etkinliği var arkadaşlar. Şu anda oyunda kasarsanız 5000 kat daha hızlı kasıyorsunuz. Yani bu fırsatı değerlendirmeyi unutmayın. Sadece hafta sonuna özel olacak arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar yavaştan. Yeni adamızı da ben size göstermek istiyorum. Yeni adamıza da şöyle gidelim. Soul Fusion Island diye geçiyor arkadaşlar. Ruh Fusion ne demekti unuttum ama Ruh Adası diye geçiyor. Böyle sarı sarı elektriklerden oluşan adamız. Ben burada neler yaptım size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Silahlardan sanırım hepsini aldım mı bir bakayım. Silahlardan aşağı doğru iniyorum. Şöyleciğime bir bakalım. Bayağı var.
Hepsini aldım sanırım ben bunları. Bakayım şöyle. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Evet, oyundaki en son kılıcı da buradaki DV Double Focus Sun Spear Güneş, güneş mızrağı 2 adlı şeyi de aldım arkadaşlar. Kılıcımızı da aldım ve rank seviyelerinde de en son buradaydık arkadaşlar. Master Elemental Hero'daydı. Bugünkü gelen güncelleme ile birlikte Eclipse Series Soul Master, Star Strike, Evolved Series, Dark Elementals, Elite Series, Master Legend rankları ve iki tane daha rank geldi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben buraya kadar kasabildim. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, İnanın ki bana oyunun en güçlü petlerini taktığınızda, oyunun en güçlü petlerini taksanız bile, en güçlü silahını alsanız da, en güçlü petler, en güçlü silahlar ve 2000 eksi 2000 karmalık yerde kassanız bile şu anda arkadaşlar bu rankın bir üstüne çıkmanız imkansız diyebilirim. Yani 12 saat, ne 12 saat, 12 saat bile yetmez. Çok uzun bir süre oyunu AFK bırakmanız gerekiyor. Bir gün iki gün, yani bir gün iki gün bırakmanız gerekiyor ki buradaki rankı kasabilirsiniz. Yani en sonki güncellemeyi çok zor yapmışlar ve yeni gelen güncellemede burada paramızı satarsanız 20 kat daha çok para veriyor arkadaşlar. Bu bile yeterli değil. Ben şu anda hayvan gibi kasmama rağmen, boostlar her şey basılı olmasına rağmen burada gördüğünüz gibi 22 VZX WZX seviyesine kadar çıkabildim. Bu X ve C istiyor yani. Bunun da 1000 katı mı oluyor? Aynen, 1000 katı daha kasmamı istiyor. Ya bu şu anlık imkansız arkadaşlar. Ben çünkü oyunda her şeyi fullledim. Shurikenlerimi de fullledim arkadaşlar. Bir bu kaldı. Bunu yapmak zaten bir saatimi falan alacak. Buradaki sandıkları topladığımızda zaten onları da rahat bir şekilde alacağız. Oyundaki petlerimi de takayım bu arada. Oyundaki petleri takmadan sakın sandıkları toplamayın arkadaşlar. Sandıkları da toplayacağız. Bakalım oradaki shuriken'i de bitirebileceğim mi hep beraber görürüz. Dediğim gibi bunları da yayında dağıtacağız. Şu petlerimizi. Şöyle petlerimi takayım. 11 tane petimi takıyorum ve buradan 4.59'lu alıyorum. Şurunkenlerden de bunlar gerçekten çok zor. Biliyorum alamadığınızı. Şurunkenlerden de en sonki şurunkenimizi şuradan alalım arkadaşlar. Hemen videoda bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Yeni gelen güncellemede bir adet Twitter kodumuz var. Bu Twitter kodumuzu da kullanmayı unutmayın. Buradaki Twitter kodu işaretine tıklıyoruz ve Twitter kodumuzu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım şuradan Twitter kodumuza. Omega Secret 500 adlı Twitter kodumuz gelmiş arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Bu bize 1.57 SP bayağı bir çiğ veriyor arkadaşlar. Çiğler bu arada önemli. Yavaş yavaş önemli olduğunu anlamışsınızdır zaten diye düşünüyorum. Çünkü yeni gelen orada bir özel bir ada gelmişti biliyorsunuz. O özel adada bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Neyse, buradan en sonraki sandığımızda aldık arkadaşlar. Bunun sayesinde de şurunkenimizi bitirdik. Neler yapacağız, neler yapacağız bakalım. Burada oyunda bu arada sıralamadayım hala. Bakayım sıralamaya düşmüş müyüm arkadaşlar? Şuradaki sıralaması vardı en çok adam öldürenlerde. Gördüğünüz gibi 8. sıraya kadar düşmüşüz. Bu oyunda birinciydik. Neredeyse 5 aydır hiç adam öldürmememe rağmen oyunda beni daha ilk ondan düşürememişler. Buradaki zaten Seeking Source, Source While, Jack Noob From, bunların hepsi hacker yani hileci arkadaşlar. Hileyle kasan arkadaşlar.
Bunları zaten geçmeyi hedeflemedim. Çünkü hileyle geçtikleri için boşuna zaman kaybediyoruz. Ben çünkü hilesiz kastım arkadaşlar. Canlı yayında kastım zaten. Hilesiz çok fazla zaman harcayarak ve 50-100 kişi uğraşarak 33 bini zar zor gördük. Bu adamların hilesiz bir şekilde kasması olanaksız. Bakalım yeni bir petimiz geldi mi gelmedi diye biliyorum da emin olmak için yine gideceğim. Şu anda sadece pet olarak nelerimiz var? Şuradan da göstereyim arkadaşlar. Evet, bu petlerimiz var. Cypher, Ancient Master Wraith adlı petlerimiz var şu anda en güçlü olarak zx-legend petleri. Bunları da dediğim gibi canlı yayında dağıtacağız. Bakalım. Ben bu arada oyunda en güçlülerden biri miyim? Daha demin salak beni öldürdü. Az sonra ona tek atınca anlayacak bakayım neymiş benim derdim tasam, onu da fark edecek. Bakalım karmalardan bir şeyler gelmiş. Onları da merak ettim. Ben bunu da tamamlamıştım. Her şeyde fullüm ya. Oyunda her şeyde full olmama rağmen yine de şöyle gelin bakalım delikanlılar siz. Şöyle bir gelin bakalım neler oluyor, bir kıyamet kopsun yanınızda. Her şeyde full olmama rağmen yine de şu anki rankları atlayamıyorum arkadaşlar. Atlamam için çok fazla, aşırı fazla Robux harcamam gerekiyor ve aşırı fazla da şey yapmam gerekiyor. AFK bırakmam gerekiyor. 10 saat, 15 saat, 20 saat AFK bırakmam gerekiyor ve bunun için de 2000 Robux falan harcamam gerekiyor. Yani gereksiz saçmalık bir durum yani. Bakalım yeni güncellemede sanırım bir sonraki güncellemede çok büyük bir etkinlik gelmesi lazım ya da petleri çok güçlendirmeleri lazım. Yoksa insanların bu oyunda kasma olasılıkları yok. Şu anlık durum böyle. O zaman neler yapabiliriz? Şu adalardaki sandıkları toplayabiliriz. Sandıkları da toplayalım. Bakalım bize ne kadar çiğ veriyor. Bunu size devamlı her videoda öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sandıklar oyundaki en önemli şeyler. Sizin için böyle gereksiz gereksiz gibi görünüyor ama sandıkları toplamanız lazım. Neden diye sorarsanız buradaki gördüğünüz ninjutsular böyle gereksiz gibi gözüküyor ama bu ninjutsuları taktığınızda arkadaşlar size işte daha hızlı ninjutsu kasmanızı, daha çok hasar vermenizi sağlıyor arkadaşlar. Ya bunlar sizin daha hızlı kasmanızı sağlıyor. Bunları almadan zaten kasmanız imkansız arkadaşlar. O yüzden bunları da gidip çiğ toplamayacağız tabii ki. Ne yapacağız? Oyundaki sandıkları toplayacağız. Buradaki sandığı ben daha demin almama rağmen bir daha mı spam olmuş diye bakıyorum. Yok, buradaki spam olmamış. Hemen bir aşağıdaki adalardakileri toplayalım. Bakalım bize toplamda ne kadar veriyor. Zaten sadece en üstteki ada bize 3.15 N çiğ vermişti. Sanırım aşağıdaki adalar da bayağı veriyor. Onlara da tek tek bakalım. Bu karma şey miydi? Bir emin olalım bakalım. Yok, bu da bak gördüğünüz gibi 1.57 N çiğ veriyor arkadaşlar. Bunları almak zorundasınız. Bunları almadan zaten oynama gibi bir şansınız yok. En üst odaya çıkacağınız, sadece yapmanız gereken aşağı doğru atlamak. Atladıktan sonra da bunları tek tek toplamak. Bunları ben toplamışım zaten, 1.57'de bu veriyor arkadaşlar. Ben zaten canlı yayına gelen arkadaşlarımızın hesaplarında da kasmasına yardımcı oluyorum. Giriyorum hesaplarını gece her gün işte 5-10 tane arkadaşımızın Roblox'ta Ninja Legends'ta hesaplarını kasıyorum. Dediğim gibi bunlar kimler arasında seçiliyor? Tabii ki YouTube'daki videolara like atıp da yorumlarda oyundaki isimlerini belirtenlere, videolara destek olan arkadaşlarımıza genelde kasmaya çalışıyorum. Bu Zen Master da hala gelecek. Coming soon, coming soon. Kaç aydır coming soon. Bence bunu unuttular, biliyor musunuz Zen Master'ı? Bence unuttular.
Bakalım şöyle aşağı doğru da inelim. Buradaki sandığımı almış mıyım? Ben bütün hepsini toplamışım ya videodan önce. 1.57 OC'de bu veriyor. En aşağı bir iki tane daha aşağı inelim. Bakalım arkadaşlar oralarda da neler var. Bunları sadece topladığımızda, sadece buradaki sandıkları topladığımızda sanırım bütün... Aynen bak bunu almamışım. 480 milyon gem veriyor abi, çok fazla. Bak benim iki katım verdi şu anda. 480 milyon gem gerçekten çok büyük bir rakam arkadaşlar. Bunları toplayın. Sadece bunları topladığınızda sanırım zaten bütün ninjutsuları bitirmiş olacaksınız. Burada karma adasıydı galiba burası. Ben eksi karmaya devam edeceğim abi. Artı karma benim tarzım değil. Ben kötü adam olacağım bu oyundaki. Kötü adam olup buradaki adamları öldürmek beni daha böyle mutlu ediyor. Bunu da almışım gerçi. Eksi 4800. Bu arada 4800 değil arkadaşlar. 4.8 milyon. Oyunda bir bug var. Eksi karmada yanlış gösteriyor. Başında eksi olduğu için oradaki M'yi göstermiyor. Salaklık yapmışlar birazcık. Bakalım buradaki adamımızda ne var? Burada da sanırım soğus vardı. Soğusları da almamız gerekiyor ya. Bunların hepsini alma. Aynen. Burada da çiğ varmış. 6.31 çiğ de burada var arkadaşlar. Dediğim gibi siz de arkadaşlar yayınlara gelirseniz hesaplarınızı kasmanıza yardımcı olurum arkadaşlar. Her gün canlı yayınımız oluyor. Videoyu beğendiyseniz ve pet çekilişlerine, Robux çekilişlerine katılmak isterseniz kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve bu videonun yorum kısmına Roblox'taki oyundaki isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.